Ritu, kardeşimi bul lütfen. Üzerinde yeşil renkli bir ceket ve boynunda kırmızı bir atkı var. Neha, kardeşini yalnız bırakıp köye nasıl gidebilirsin? Telefonu kapat. Onu buldum. Hadi benimle gel. Hey, hey, nereye götürüyorsun beni? Sana yeni kıyafetler alacağız. Ne dedin? Ben sadece şunu söylüyordum. Dükkanımıza yeni ürünler geldi. Ah, sen sınıf arkadaşım Ritu değil misin? Hala fakir misin? Buradan kıyafet alamazsın. Buna gücün yetmez. Yanındaki bu perişan çocuk da kim? Sana ne? Bu benim oğlum. Hadi bana hemen kıyafet al. Dinle. Bu mağazanın en pahalı ceketini göster bana. Hayır, hayır hanımefendi. O ürün bitti. Bana şu ceketi göster. Bunu beğendim. Evet hanımefendi. Bunu alın. Çok güzel ve size çok yakışacak. Yarın şehrin en büyük otelinde eşim bir parti verecek. Siz de gelin. Bilmem böyle bir partiye ne zaman şahit olursunuz. Kajal'a çok sinirlendim. Beni çok küçük düşürdü. Ritu, 2 yıl önce evlenmiştin. Bu kadar büyük bir çocuk nereden çıktı? Oğlum, adın ne senin? Araf. Teyze, artık 5G zamanı. Sen çocuğu tek başına büyütemezsin. Sadece doğurmak yetmez. Büyütmek de gerekir. Evet, evet, sen anlatabilirsin. Kocan ne iş yapıyor? Kocam senden çok daha yüksek bir pozisyonda. Bilmiyorum neden onunla evlendin. Ritu, hem evi hem işi hem de çocuğu çok iyi idare etmişsin. Bebeğim, bak benimle nasıl konuşuyor. Sana en başta demiştim. Bu fakirlerle arkadaşlık yapma. Priyanka, buraya gel. Bu anne oğlun kartlarını iptal et. Bir daha hiçbir otele girmesinler. Hayır efendim, öyle yapamayız. Neden yapamazsın? Eğer yapmazsan müdüre söyleyip maaşını kestiririm. Öyle mi? Onun maaşını kestireceksin, ben de kocanı işten attırırım. Aman tanrım Prens Bey, beni affedin.